Erangel kolay bir uçak değil. Yani baktığımız zaman burada Lipovka'dan çıkacak, Sosnovka'ya doğru gidecek ve alanın birçoğu kullanım dışı kalacak diyebiliriz. Yani kullanım dışı tam doğru bir tabir olmuyor ama çok tercih etmeyecek olduklarını söyleyebiliriz takımların. Yani mesela buradan Polyana'ya süzülürsün ama işte vakit kaybedebilirsin. Ne olur Roza'ya süzülürsün ama vakit kaybedebilirsin. Alanı da tabii bunun için görmek lazım. Yavaş yavaş inişler gerçekleştirmeye başlandı.
Yani kötü bir uçak değil futbolist için kesinlikle. Digital Athletics için de aynı şey geçerli. Onlar zaten Ferry Pier civarlarına gitmeyi seviyorlar. Futbolist için de Nova'ya gitmeyi sevdiklerini biliyoruz zaten. Ya Sosnovka belki tercih edilebilir başka bir ekip tarafından böyle bir uçakta ama yani şu anda bakınca aslında pek öyle bir isteğe sahip bir ekip görmüyorum ben. Belki The Unnamed kadrosu o tarafa doğru yönelebilir ama ya hayır, bütün takımlar ana adaya geçmeyi tercih ediyorlar futbolistin dışındaki.
DA ne yapacak? Ben onu da merakla bekliyorum.
DA Ferry Pier, Primorsk bence.
Evet. Yani o aynen gittikleri bir senaryo ama tahminen şöyle de bir durum oldu.
Her zaman olduğu gibi.
Aslında birçok takım Sosnovka'ya gidebilirdi. Ama mesela şu anda bakıyorsun Eyvah, ooo, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı alan bizler için bayağı zevkli olacak ama Abrupt Slayers, A1, DA, Navi çok yakın atladılar birbirlerine. TU çok yakın atladı bu takımlar. Az önceki cümlemle de hemen burayı bağlayacağım. Orada A1 ilk başta atladığı için, Abrupt Slayers ilk başta atladığı için onlar her ne kadar güneye inmeyecek olsa bile Sosnovka'ya bizden önce süzülecek hissiyatıyla DA, Navi veya diğer ekipler buraya gitmek istememiş olabilirler. Bu da çok normal. Haliyle mükemmel bir loot orada sizin için bekliyor.
Ya açıkçası ben takımları birazcık eleştirmek istiyorum bu durumda.
Bomboş.
Yani DA için bunu söylemeyeceğim. DA'in zaten Ferry Pier'i mekan olarak bellediğini biliyoruz ama yani burada şu anda yersiz yurtsuz kalacak bir ton ekip var ve uçak böyle geçiyorken siz zaten Sosnovka'ya atlama yürekliliğinde bulunamıyorsanız zaten yapılabilecek fazla bir şey yok diye düşünüyorum. Yani bu takımlar hangileri? TU, Abrupt Slayers, A1 ama sayarken de hangi takımlar olduğunu fark ettim. Ben yine kesiyorum, yine kesiyorum yani, yine kesiyorum.
Tam onu diyecektim. Tam ona gelecektim yani.
Sustum, yine sustum yani. Ya çünkü ama bunları yapmazsanız zaten başarılı olamayacaksınız. Yani burada Sosnovka alanı alacağınız %50 yani bu uçakla beraber. Minimum %50 ihtimalle Sosnovka sizin olacak.
<laughs> Sena ne yapıyor şu an?
Çalıyı deniyor.
<laughs>
Çalıyı deniyor yani.
Ya bayağı yani
Belki yarım skor, belki bir yarım skor verirler tam ortadan delersem diye bir deneme atmış olabilir ama
temiz. İyi atışlar. Navi yine ucunda. Yine ucunda yani 17-12 puanları var.
evet.
Futbolist üzüyor. Onlar da aynı şekilde. Gerçi tam maç sayılarına da orada bakmadım ama
Üçüncü maçı oynuyor olması lazım futbolist sanırım şu anda. Yanlış değilsem ben.
Navi 3 oynadı ama değil mi?
3 oynadı evet.
Navi'nin 4 bu.
Bir bakmak lazım tekrar ya listeye aslında. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum tabii ki de.
Ama yani futbolistin tabii ki de iyi bir konumda olmadığına, yani 2 maçta oynamış olsalar, 3 maçta oynamış olsalar Batı şampiyonuna 12 puan yakışmıyor tabii ki de.
Durgunluklar, durgunluklar devam ediyor.
Ama yani tek günlük bir performansla bile buradan zaten çok rahat ilk 16'ya girebilecek bir ekip olduğu için işte ben bir türlü endişelenemiyorum. Büyük ihtimalle o endişeyi kendileri de yaşamıyorlar zaten.
BTR mı geldi oraya? Galiba BTR geldi ya. Değil mi? Birinin böyle yeşil yeşil uçarak geçtiğini gördüm. Aynen BTR'mış. Microboy ve Ryzen çok daha an girişlerini yaptılar. Fena değilmiş bu Jeep'in kostümü de aslında ama yan taraf biraz fazla mı şekilli?
Evet.
Ha, Vikendi kostümü. Evet, Vikendi'ye çok yakışır bu bu arada.
Evet.
Vikendi'ye bayağı yakışır bu arada bu kostüm. Onu söyleyeyim yani. Burada sırıtıyor yeşillerde ama
Beyazda da sırıtmaz mı siyah?
o mavi, beyaz, siyah tonları sanki daha bir uyumlu olurmuş gibi hissettim.
Ha. Olabilir. Burada devam ediyor olacaklar rahatlıkla, zaten istekleri bölgeye giriş yaptılar. Ya futbolistin burada bir şeyler koparması lazım aslında ama ya sanırım biz burada Lats'la zaten BTR'ın buraya geldiğinden haberdarız. Hiç göstermemesi lazım. Burada şu anda bu alanda bu dakikada oyuncu kaybetmek kabul edilemez.
Evet.
Yani 12 puan toplamış olabilirsin 3 maçta ama senin burada alabileceğin bir 30 puan var. 25 puan var. Bu adada başlamayı başarmış, bu adada oyuna başlama...
Hemen, hemen ya.
Sustum.
Seni mi kıracağız? Seni mi kıracağız? Denemeler geldi Last'tan şimdi. Hazırsan ondan bahsetmişken bu noktada yine eklemek istediğim bir şey var. Ama önce şu savaşın birazcık daha sakinleşmesi lazım. Ve evet, BTR'in geri çekilmesiyle beraber de zaten sakinleşti. Özellikle yayınlar sırasında da çok konuşulmuştu. Bahsettik ama hala kafalarda soru işaretleri veya alışamamış izleyiciler var gibi. Daha yeni maç arasında sosyal medyada denk geldim. Lats'ın isminin telaffuzuyla ilgili.
Hı hı.
Arkadaşlar son bir yıldır Lutz'tu. Bir problem yoktu. Yani Türkçe şekilde okuyorduk ama son dönemde kendi ricasıyla beraber Lutz şeklinde okunması gerektiğini, yani en azından öyle istediğini söylediği için biz de buna döndük.
Evet. Aynen. Belirtti. Hı hı.
Zaman zaman kaçırıyor olabilirsiniz. Yani ne oldu da Lutz oldu infosunu ben bir kez daha sizlere vermiş olayım.
<laughs> Evet. Köprü civarlarındalar. Eyvan zaten çok büyük bir sıkıntı çıkarabilecek bir ekip değil. O taraflarda diyeye. Rahatlıkla geçecekler ama araç yok galiba. Araç yok.
Ben de ona baktım ya şöyle bir.
Araç bulamamışlar.
Ama orada çok spawn var ya. Birinin çıkmış olması gerekmiyor mu ya?
Ama çok takım atladı ya.
Biri alıp gitmiş midir diyorsun.
Alıp gitmiştir yani.
Buraya ne diyorsun peki? Haydi buyur, gitmen gerekirken Gatka'da su kanallarında çarpışmak zorundasın.
Mısın? Ya
Joker var arkada.
var da onu indiriyorlar, arabasını alıp kaçıyorlar, bu kadar.
Joker kötü geldi, kötü geldi dediğin senaryo galiba gerçekleşecek. Bizonu var şimdi, oraya doğru Q yaklaştı. Çıkacak. Rakibini zaten kolaylıkla alacak.
Bitiriyorsun, arabayı alıyorsun ve gidiyorsun. Tam olarak buradaki senaryo bu The Unnamed adına.
Evet.
Eğer buradan dönüp çatışmaya devam ederlerse zaten mezara girmeyi de hak etmişler demek oluyor tamamıyla.
Joker'dan da çok kötü oyun geldi bu arada. Onu da belirtmek lazım yani. Burada sizin 3 takım arkadaşınız burada. Sen tek başına araçla beraber iki oyuncunun üstüne basıyorsun. Ve yani iki oyuncuyu sadece bir skor vermekle kalmıyorsun. Belki de onların buradan çıkış biletlerini de onların ayağına kadar götürmüş oluyorsun o aracı.
Daha ne isteyebilir oradaki oyuncular yani?
Evet. Asla başka daha ekstra. Bir de Unnamed bu arada 3 kişi başlamış maça. 4 de değil. Yani bir hediye.
Tabii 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 tabii.
Buyurun arkadaşlar, siz yani 3 başlamışsınız.
Lütfen lütfen.
Lütfen bu bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. Biz önce size bir skor veriyoruz. Bir de yanınıza lütfen Sosnovka'ya gidebileceğiniz bir araç. Neyse, diğerinde buggy'si var sanırım ama işte buggy.
Biz bu arada galiba burayı tutmak istiyoruz. Bizim şimdilik geçmek gibi bir amacımız yok diye ben hissettim. Yani tartışılabilir bir pozisyon. Ne kadar erken geçerseniz o kadar iyi sizin için.
Evet. Ya bir de sıkışma olur mu diye düşünüyorum ama yani Sosnovka tarafından buraya baskı uygulayacak bir ekip olmadığı için belki sıkışma yaşanmayabilir. Ama yani burada da ciddi bir takım yükü oluşursa istemediğiniz konumlarda da kalma ihtimaliniz çok yüksek olabiliyor.
Evet.
Zaten dağınık bir kurulum izliyorsunuz. Burada canınız birazcık sıkılabilir eğer ki iyi bir koordinasyonla oynayamazsınız.
V2K kötü yakalandı. Aracının lastiği patlatıldı. Şimdi orada galiba kaskları, yelekleri de aracının lastiğiyle aynı senaryoyu paylaşacak. Ne yazık ki onun için çok da öyle kurtuluş yok. Alpha 7 bir oyuncu eksik devam etmek zorunda. Team Secret Jin burada oyalanmaması gerektiğini düşünüyor. Bu yüzden Voka ile birlikte Rozo'nun arkalarına kadar, hatta bayağı kuzeyine kadar çekiliyorlar. Gayet mantıklı oyun. Ki benzer aslında senaryo Alpha 7'dan da geldi. En azından bir oyuncu kaybettikten sonra geldi. Hiç sıkmayı denemedi bile Swag. Burada bir kere fight'a girdiğin anda ölüsün demektir. Zaten pozisyon belli. Alan kapanmaya başlamış. Bir dahaki alanı Sosnovka'ya vereceği bariz. Gerçi bu ne olur? Yani bir Pochinki çift görürüz. Tam böyle dibinden. Orada işler tekrar düzelir ama yani %90'a %10 ihtimal.
Kaos. Evet.
Senin de buna göre düşünüp oynaman gerekiyor. Bunu yapıyorlar şu anda. Sena da şimdi ilerlemeyi tercih etti. Solkay bayağı <laughs> çok iyi. Geçmiş oraya ve denizden gelebilecek rotasyonları kontrol ediyor haliyle.
Sosnovka alanında geldi.
Aynen öyle ki zaten Elite United Team'in de şu anda Solkay'ın mermilerine hedef olacağını biliyoruz.
Navi de denizden gelmeyi tercih etmiş.
Ama mesela futbolistin bu noktadaki konumuna sen okey veriyor musun?
Güneyde. Hayır, vermiyorum.
Bence çoktan geçmiş olmaları lazım.
Yok, vermiyorum.
Niye o kadar kenarda kaldılar ki?
Sosnovka'nın kuzeyindeki belki de şu anda Yuhay'ın biraz daha altındaki konum olabilir. BTR'ın aldığı konum olabilir ama Nova değil.
Evet.
Her yer olur.
Ya şey bile olur ya.
Daha batıya gittiğin her yer olur bence yani.
Yo şey de olur. Güney bile olur bu arada. Güneyden tekneyle gelecek bir tane takımı patlatsan şu evrede zaten 4 puan.
Evet.
Ki bir takım iki takım gelecek ki Navi gelmiş zaten güneyden. Şu anda yavaş yavaş yaklaşıyorlar ve sahil kesimine ve hayallerindeki oyun kimse yok bakan.
Sinan, King geldi. Reyzo'nun gelişiyle beraber çıktı ve sesi de almış olması lazım. Yani burada hiç beklenmedik bir oyun. XQ indirdi ve yani üzücü şekilde kaybettik.
Yani Anıl büyük bir ihtimalle zaten burada Klas'ın yaptığı hata şuydu. Onlar tam olarak emin olamadılar Sosnovka'ya verecek mi acaba diye. Çünkü verir vermez şu anda Sosnovka adasına doğru hareketlendiler. Ama işte diğer takımlar da zaten hareketlenmişti. Böyle bir problem yaşanma ihtimali olabilirdi. Yapacak bir şey yok artık. Bir oyuncuyu arkada bırakmak durumunda kaldık yani. Ama bence senin de söylediğin gibi çok hızlı bir şekilde geçilmesi çok daha mantıklı olurdu. Yani buradan zaten Pochinki'ye vermesi demek yani sadece sizin zorlanacağınız anlamına gelmiyor. Sosnovka'ya geçmiş 14 takımın da sizle beraber zorlanacağı anlamına geliyor aslında. Ya tabii ki de evet.
Oyun kırıldı dediğimiz sahne aslında.
Ya bir avantajınız oluyor mu siz burada kaldığınızda? Bir evet oluyor ama uf.
Bölebilirim. TU bir puanı daha kovalayacak.
TU da neler yapıyor?
Yani oynamadılar oynamadılar. Bu maçta bir şeyler yapacakları tuttu. Ha çok mu iyi iş ortaya koyuyorlar? Hayır. Rakiplerin hatasından veya açıktan faydalanıyorlar ama önemli olan zaten bunları yapabilmek. Okay. Şimdi orada kendisini gösterdi. Bir miktar hasar aldı. Kapıyı açmakta birazcık gecikmiş gibi. Ronin boğuldu.
Büyük ihtimalle onların da tekne patladı.
Galiba o da evet, Solkay o tekneyi patlattıysa eğer veya belki başka bir futbolist oyuncusu almışlardır.
Başka bir oyuncu. Hı hı.
Kozmos erken bir iniş yaptılar GZ'le birlikte ama en azından aimlerine güveniyor gibi gözüküyorlar. Şimdi burada bir oyuncu indirecekler. Sonrasında 4'e 2 pozisyon onlar için çok kolay olacak. Burada birinci skor King G, ikincisi Q olabilir. GZ üzerine doğru oynarken Kozmos'dan da destek gelince onun kaçarı yok. Unnamed bir kez daha sadece 2 puanla, sadece 3 puanla bir şekilde sonuç çıkaramadan oyuna veda ediyor. Ne diyebilirim bilmiyorum.
Yani çok yapılabilecek bir şey yok. Zaten 3 kişi bağlanmışlardı oyuna. 2 puan çıkarmış olmaları bile bence çok ciddi iyi bir olay onlar adına.
Araç inişinde ama 2 skor alamazlar mıydı? Ya da en az bir.
Alırlardı.
Hadi yani bir yani.
Bir skor. Hadi iki fazla da bir alabilirlerdi, kesinlikle katılıyorum buna ama işte bir şey de söyleyemeyeceğim ya. Bir şey de söyleyemeyeceğim çünkü yani dediğim gibi bu tarz takımlar kötü oyunlar oynadığında pek şaşırmam mümkün olmuyor.
Hı.
Ama dediğim gibi Ebrar Slayes'den kesinlikle bir oyuncuyu daha çekmeleri gerekirdi orada. Pardon, anladım pozisyonu. Evet, o tarafta.
Secret Jin'den diyorsun.
Secret Jin'den aynen bir oyuncuyu daha kesinlikle çekmeleri gerekirdi. Yani bu maçın futbolistin maçı olması lazım kesinlikle. Ama yani büyük bir ihtimalle biz de Nova'da kalarak o ciddi elimizdeki avantajı diğer ekiplere vermiş durumdayız şu anda. İyi bölgeler kapalı. TSC Bouquet de yükseklerden düşmüş. Hemen Solus'ta o skorun garantisini çekmiş. Diye bu sefer bu tarafa geçip köprü tutmaya başlamış.
Solus can basmaya çalışacak. Kozmos onu görebilir Solus. Şimdi kalktı, mermilerini vurdu.
Çok güzel.
Bir de üzerine eğildikten sonra cevabını vermeye devam edecek Secret Jin'e.
Dışarılardan Kengzo'dan ufak bir destek gelmesi lazım onların buradan çıkabilmesi için ama pek de mümkün gözükmüyor. Set bitirildi. Kengzo'ya doğru atışlar var Silas'tan. Fazla açık kalmasak sanki iyi olur gibi. Ben orada bir Kar 98 sesi aldığımı çok net hatırlıyorum. Ama Silas ekmeğinde bugünün arkasından loot'unu çekti. 4 puanımız var. Bir oyuncu kaybettik. Elite United değil mi?
Elite United.
Artık yok.
Evet.
Onlar da 0 puan aldılar. Yani zaten alt sırayı Unnamed'la beraber sen mi 24.sün ben mi 23.'üyüm diye paylaşamamışlardı.
Kapışan iki ekip.
<laughs> Bu maçta da paylaşamadılar bir türlü.
Bakalım bir sürpriz daha gelecek mi Ebrat Slayers'a Digital Athletics tarafından? Köprüyü şu ana kadar 3 oyuncuyla gayet iyi bir şekilde kontrol etmeyi başarıyorlar. Birkaç takım daha var oraya yönlenmesi gereken şu anda. Onları da tutmayı başarırlarsa aslında Sosnovka'ya girmeden önce çok ciddi bir puan yükü çekmiş olacaklar. Yani böyle bir alanda da bu tarz puanlar aslında erken gelecek puanlar takımları çok daha fazlasıyla rahatlatabiliyor. Bu da Digital Athletics'in bayağı işine gelecektir kesinlikle. Yine Fate, Execute kadrosu da bu girişlerden birini gerçekleştirmek durumunda kalacaklar ama işte belki de o sıkışma şu anda yaşanıyor olabilir o köprüde. Çünkü DA'nin de varlığını görüyor olacaklar büyük bir ihtimalle köprünün ortasında ve bu sefer ortada kalan bir ekip olacak.
Şimdi burada Fame Boys ve Fate ilerliyorlar. Biz de pozisyonun tekrarına bakacağız. Rahat bir bomba. Sonrasında zaten rahat bir sprey. Çok öyle ekstra bir oyuna gerek kalmıyor. Secret Jin artık aramızda değil. Onlar elendiler. Suk birazcık daha alandan hasar aldı. Aracını çekti. Arka taraftan gelecek skorları istiyor. Yani 4AM bu sefer kendi oyun tarzını pek de tutturamamış gibi. Eren geldi, birazcık duraksadılar. Weekend'de de kötü bir çelme yemişlerdi KP'den. Soulless iki skorla beraber şu anda oyunun en skorer isimlerinden bir tanesi olmaya aday. Tabii ki onlar da köprü çıkışında birazcık daha şov yapmak zorunda kalabilirler. Bir sonraki alanı nereye vereceğine göre. Alfa ilerledi. 4AM de gitmiş burada. Onlar da zorlamamışlar. Ben herhalde iki oyuncu kaldılar diye belki bir şeyler deneyecekler Alpha 7'den demiştim ama buna yönelmemişler. Daha çok can basmak için durmuşlar. Futbolist girişini yapıyor diye yine güzel evlere yerleşmiş gibi eğer alan kuzeye verirse ama güneye verdiği senaryoda BTR'ın çok avantajlı olduğunu biliyorduk.
Futbolist çok avantajlı.
Bu alanla birlikte aynen.
Gerçekten böyle çok da değil ama kötü de değiller yani.
Değil ama yani diğer takımlara nazaran çok daha iyi durumda oldukları kesin.
Evet. 4AM üzerimize doğru geldi. Bedava 2 skor alalım bunları. Bir de üzerine buggy takla atıyor. Düz düşecek mi? Böyle bir şans olmasın lütfen. Gerçekten böyle bir şey olamaz.
Duyduk ama onları duymuş olmamız lazım.
Tabii.
Oradan çıkarmamamız gerekiyor onları.
Açıkta yakalayacağız. Suk bir 20 hasar aldı. Ağaç acaba seni korumak için yeterli mi? Takım arkadaşın çoktan yalnız bıraktı ve geri çekilmeyi seçti Suk.
Zeus da.
Fazla zorlamak istemeyebilirsin. Lat yakın mesafe savaşı tercih etmiş. Swan üstlerden zorladı. Sis atılacak. Bu arada iki oyuncuya bırakıp biz geri mi çekildik? Alpha 7 oyuncuları da orada çünkü. Love galiba giriş yapmıştı. Lats'tan bir bomba.
Kötü ağaç arkası düşünüyor.
Yani ben neredeyse emindim bu arada o hasarın geleceğine ama sonuç çıkmadı. Lovazin ve Raum C'de konum almışlar. Kötü bir yer değil. Raum yukarılardan deneme yapmaya çalışıyor. Love indirildi. Bu bizim için daha önemliydi. Arkadan gelebilecek bir baskıyı kesmek istiyoruz. Sveg ve Sena da artık oraya yakınlar. Solkay'ın tek başına dikkatli olması lazım. Şimdi burada Sveg de Raum tarafından düşürüldü. Molotov'la beraber Solkay bir miktar hasar alıyor. Bombalar gelmeye devam etti. Canı çok azaldı. Sadece 16 mermisi var. Yapacak çok fazla bir şey yokmuş gibi ama onu unutmayan bir isim var. O da Lovazin. Yardıma yetişiyor. Solkay'ı kurtarıyor. Her ne kadar 4AM'i henüz düşürmemiş olsak bile bir oyuncu daha kaybetmememiz için atılabilecek en önemli hamlelerden bir tanesi buydu. 4 puana ulaşıyoruz.
5.
Beşincisinin de garantisi. Tam ben bu cümleyi kurarken senin söylediğin gibi geldi. Fena bir oyun değil. Sosnovka'da eğer erken elenseydik, bu kadar dezavantajlı kalsaydık ben üzülürdüm.
Evet, gayet net oynamaya devam ediyoruz. 4 kişi kalmamız zaten çok büyük bir olay ve senin de söylediğin gibi ikili zaten orada C binasını almıştı. Bir oyuncu oradan dışarı çıktı. Şimdi o binanın da kontrolünü tekrardan biz ele geçirebilirsek çok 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 daha büyük bir avantaj elde etmiş olacağız bu alan genelinde. Ama sanırım oraya doğru rotasyon atmak artık çok mümkün olmayacak.
Yani RRQ ve Eyvan ekiplerine baktığımız zaman biraz daha güneyde sıkışmış durumdalar. Buranın çok öyle sıralama yeri olmadığını söyleyebiliriz. Genelde siz burada uçak enkazlarını alsanız bile sonrasında eğer üzerinize kapanmazsa pek geçişiniz olmuyor. Ha nedir? Araçları var. Belki kafalamayı deneyebilirler ama
Suku da aldılar. Çok iyi. For Angry Man de bu şekilde artık aradan çekilmiş oluyor.
aynen. Evet.
Yani şimdi bir hard shift beklemek gerekir diyecektim ama alan zaten birazdan kapanıyor olacak. Bekleyecektir futbolist. O taraftan rotasyon atmak çok kolay olmayacak onlar için kesinlikle ama birazcık daha şansa ihtiyaç olacak o noktada.
Evet, az önce söylediğim gibi bu arada şu RRQ'nun pozisyonunu tekrar söyleyeceğim. Çünkü burada genelde pek giriş yapamıyorsunuz. Uçak enkazlarını aldılar ama işte burada gördüğümüz gibi otomatik olarak orada herhangi bir cover olmadığı için göstermek zorundasınız. Alan size verse bile belki bir, hadi belki iki sıralama daha alabilirsiniz. Bütün ekipler oraya bakışlarını çeviriyorlar. BTR fena olmayan evlerdeydi. En azından bir önceki alanda. Şimdi dağlara veya içeriye vermesine göre hareketlenmek durumunda kalacaklar. Team Secret çok iyi konumda. Ne olursa olsun. Aynen öyle. Bir kez daha temiz bir bölgedeler.
İyi bir alan. Yine iyi bir alan geldi. Hiç kötü değil. Tabii ki de Lovazin ve Solkay ikilisine daha yakın vermesini isterdik ama sonuç olarak oynayabileceğimiz rahat bir alana sahip olacağız biz yine.
TA bu arada Team Secret'ın olduğu alanı zorlamaya devam etmek zorunda. Bu noktada Execute'un da artık yer bilgisine sahibiz ve onlara da baskı kurmaya devam ediyoruz. Araçları olduğunun farkında mıyız? Hareketlendiklerinin farkında mıyız bilmiyorum. Ama en azından bir tane knock çektik. Futbolist buradan aldığı skor puanlarıyla beraber ilk 16'daki yerini almış bu arada.
Rahatlıkla alacaklar zaten. Yani çok büyük bir problem yaşamayacaklar bu konuda Gonzo.
Gonzo düştü. Execute çıkmadan önce bir güle güle demiş oraya. KP'nin olduğu yere oynamak istemeyeceklerdir. KP zaten 2-2 ayrıktı. Böyle bir alanda bunu neden yaptılar onu hiç bilmiyorum. Galiba doğuya veya batıya vermesine göre cover almak istediler ama pek de sonuç vermiş gibi gözükmüyor. Şimdi burada Metto. Bir bomba ile birlikte BTR'a doğru zorladı. Microboy yerde, Zaxi yerde. Zaxi sakin şekilde sürmeye devam ediyor ama çok fazla şansı yok gibi. 1'e 2 pozisyon, 1'e 3 pozisyon. Dışarıdan gelecek mermileri saymadım bile.
Yani Metto'yu kaldı. Metto sanırım takım arkadaşını kaldırıyor. Şu anlık aslında birebir konumda. Bir oyuncu daha yerde çünkü orada. Bir arkadaşını da kaldıracaktır kesinlikle. Mikrobo'yu kaldırmayı tercih etmiş. Üçüncüyü de kaldıracak. Yani bir anda BTR aslında tekrardan toplanma şansına sahip olabilir.
Evet.
DA'nin de buraya gelmiş olmasıyla beraber. Çünkü Team Secret'ın şu anlık bütün dikkati DA'nin gelişiyle beraber DA'ye çevrildi.
Ve şu an biz de ileriye doğru çıkmaya çalışıyoruz. Diyen yapması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu hamleyi onlar da yavaş yavaş pozisyonu kuruyorlar. Agresif oyunları sevdiklerini biliyoruz. Alan kenarı oyunları sevdiklerini biliyoruz. Umalım ki bize burayı güzel şekilde oynasınlar. Puanları getirsinler. Laxi bir kez daha yerde. For Angry Man oynamıyorken, Abrupt Slayers oynamıyorken bundan faydalanmamız lazım. Metto baktı, tekrar yere doğru yattı ama yukarıda olduğunu görmüşlerdi. Zaxi bu sayede bombasını oturtmayı başarıyor. Şimdi alt tarafa atladığını da tahmin edecek ve bir kez daha ağacı deneyecek ama ağaç sanki çok da doğru hamle değil. Daha sağa, daha Ayşat'ın olduğu yere doğru atması lazımdı.
Ryzen basacak çok fazla. Eğdi ve medkit olmayınca aim'ine güvenmek mecburiyetinde kaldı. Secret sıkışmış. Silas'a doğru bir bomba. Oradaki barikatlar onu koruyacak.
Güzel Molotov.
Şimdi Laxi çıktı. Rex artık yerde, yani üçlü ve bu kadar yakın bir savaş genelde çok fazla izleyebileceğiniz bir pozisyon değildir. Silas'ın açıkta kaldığını düşünebiliriz ama diğer tarafta BTR baskısını Team Secret'a çevirince bu da bizim işimize geldi. DA bu sayede skorlarını garantilemiş oldu. Silas ve Solis 2'ye 1 pozisyonu rahatlıkla oynayacaklardır. Bir de üzerine Selim'den destek gelince her ne kadar Silas'ı kaybetsek bile zaten biz burayı alacağız. 6 skora rahatlıkla imza atacağız. Bigetron oyunda değil. Bu da bizim için mükemmel bir haber. 40 puana ulaşmış durumdayız. Futbolist hayatta, DA hayatta alan bir kez daha geldi. Yükseklik bizde olacak, iç kısım bizde olacak.
Evet, Solkay <laughs> zaten hiç detaysız bir noktaya çıkmış.
Hadi bakalım.
Alanın da tam köşesinden içinde olması büyük de bir şans.
Ama iyi mi acaba?
Yani Execute kadrosu o tarafta olmasaydı iyi diyebilirdim ama Execute'un çok ciddi bir açısı var o tarafa. Şu anlık Solkay da o tarafa doğru kendini kapattı. Konino üzerinde ve Navi üzerinde baskın olmak istiyor belli ki.
Evet.
Execute üzerinde baskın olmaktansa ki futbolist buna başlamış gibi.
Ya ben buradan galibiyet geleceğini düşünüyorum. Solkay zaten bir kez daha konumunu alınca yüksek ihtimalle harita puanlarını da çekecektir. Ne olur? Belki ikinci olurlar ama skorlar fazlasıyla onları puan tablosunda en üste taşıyacak diye düşünüyorum. DI hareketlendi. Aracın patlaması yüksek ihtimal. Gonzo'nun olduğu yere doğru gittik. Gonzo'nun farkında değiliz. Bir can. Silas sisleri denemeye devam ediyor. Uzaktan atışlar. Belki Execute'dan gelebilirdi. Takım arkadaşlarını öncesinde alacaklar. Gonzo biraz daha hayatta kalmaya devam ederken White arka tarafa doğru açıldı. Ağacın arkasında burada Jeep'in arkasında hayatta kalıyor. Akser pozisyonla alakası yok ama uzaktan bombalarıyla destek verebilecek kadar da yakın. Şimdi gözüktü.
Güzel.
Headshot'ını aldı. Silas'a skorunu verdi. Teşekkürler. Bizim için bence iyi pozisyon. Her ne kadar KP ile ilgili çok sempatik konuşsak bile tabii ki böyle bir durumda bizim almamız zaten
White da bitti.
barizdi. Evet. Oh, bu arada Lovazin almış onu.
Lovazin tarafından. Evet.
<laughs> Çaktırmadan çektiler. 12 skor. Solkay Navi'yi temizlemeye gidiyor.
Uuu, güzel bomba.
Matik. Yerde Meku. Bir şekilde hayatta kalmaya çalışmıştı. Onlar çok pasif oynuyorlardı bugün.
Çok iyi bomba.
Daha iyi bir nokta atışı bomba olamazdı.
8 kill puanı var.
Mükemmel tahmin etti. Lat görecek diyeyim farkına varacak. Artık bu takımlar sadece baş başalar. Solkay agresif. Diğer tarafta Lutz üstten destek veriyor. Rome orta mesafe yükseklikten destek veriyor.
Kolay bir oyun olacaktır diye düşünüyorum. Alan Diye'ye verse bile alabilecek coverları olmadığı için şu anda tahminen biz 17 skorlu bir futbolist galibiyeti izleyeceğiz.
Silas.
Her zaman istediğimiz senaryo buydu. İki tane ekibimizin de birinciliği ve ikinciliği paylaşmasıydı. Futbolist biraz daha pozisyonel olarak iyi olduğu için, biraz daha ekstra skorları aldığı için burada da zorlanmadan 17 skorla beraber 32 puanın sahibi. Onları tebrik edelim. Diye'yi bir kez daha tebrik edelim. Köprüyü tuttular. Zor olabilecek.